bir de bu dinleyicimiz dedi ki gusül alan bir kimse ayrıca namaz abdesti alması gerekir mi? Maliki de taklit ediyor. Dört mezhepte de gerekmez. Efem efendim kesin mi bu? E, şimdi Şafii ve Maliki mezhebinde bir husus var. Eğer onlar yapılmadıysa kesin. Dördünde de. Gusülle namaz kılınır mı? Kılınır. Hanefi mezhebinde yani niyet ettim kusur abdesti almaya dedi. Ağzına burnuna su verdi. Bütün vücudunu yıkadı. Efendim işte vücudunu yıkarken eli abret yerine değdi Hanefi mezhebinde. Değilsin. Abdesti zarar vermez. Yani idrar, gayta gibi abdesti bozan başka bir hal yoksa Hanefi mezhebindeki bir kimse aldığı kusurla hiç bozma, şey yapmazsa, yani abdesti bozan bir hal olmazsa beş vakit namazı kılabilir. Hatta daha hala olur. Abdestte belli huzurlar yıkıyorsun. Gusülde bütün vücudu, bütün vücudu yıkıyorsun. E, peki efendim Maliki ve Şafii de dediniz. E, şimdi e, Şafii mezhebinde avret yerini ön ve a, a, yerini, kadın olsun erkek olsun eli değdiği zaman avuç ayasıyla abdesti olur. Namaz abdesti gusülü değil bakın yanlış anlaşılmasın. E, çünkü e, çok başımıza geliyor. Siz işte radyoda anlatırken dediniz ki bozulur dediniz. Ya bozulur da nesi bozulur? Tamam mı? Namaz abdesti bozulur. Gusül bozulmaz. Tamam mı? Yani Şafii mezhebindeki birisi gusül abdesti alırken kadın olsun, erkek olsun, e, ön, ve abret, e, ön ve arka abret yerine eli değdiği zaman namaz abdesti bozulur. Bunlar namaz kılamaz. Tekrar abdest alması lazım. Maliki mezhebinde de sadece erkekler. E, ön edep yerine avuç içiyle Değdiyse namaz abdesti bozulur. Bununla şey yapamaz. Evet namaz kılamaz. Namaz kılamaz. Ha önceden e, abret yerlerini yıkadı. Sonra sünnete uygun bir abdest aldı. Kuş yaptı, çıktı. E o zaman e, onlar da o hal, e, onunla namaz kılabilirler mi? Kılabilirler. Ama Hanefi'de bir program söz konusu değil. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.